Kaya, Kayakalespor Tuzluca karşılaşmaya başladı. Şu anda orta saha mücadelesiyle devam eden karşılaşma. İçeriye doğru gol pozisyonu. Evet. İlk dakikada golü yedik. Camer. Şut kalemize.
Hadi İdman Yurdu, hadi İdman Yurdu.
üç sıfır öndeler. Kalede Ali Eren dikkatli. Bir plase ve top ağlarda. Top ağlarda. Kontra takları. Ve kaleci Ali Eren tardı. Bravo Ali Eren. Korner atışı kullanacağız. İlk yarının sonlarına doğru yaklaşıyor. iki sıfır yenik durumdayız. Ceza sahası içerisine yerden vuruş yapmak isterken bir korner daha. Evet, belediye başkanımız da
Hadi İdman Yurdu.
stadımıza teşrif ediyor.
Hadi Tuzluca.
Hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Korner atışı kullanacağız içerisine. Bravo Ali Eren. Kalemiz boş. Bravo yine Ali Eren, bravo. Ve ilk yarının skoru Kayakale iki, Tuzluca sıfır. Orta ceza sahasına bir kap.
Vur gol.
Mehmet Sait gol pozisyonu. Hadi Mehmet Sait at şunu. Ve top ağlara gol. Mehmet Sait durumu iki bir yaptı.
Helal Mehmet Sait. Helal Mehmet Sait.
Topu ağlara gönderiyor Mehmet Sait. Durumu şu anda iki bir.
Başkanım golü bulduk.
Ne başkan yanımızda.
Evet. Tuzluca İdman Yurdu'na yakışan bu. Olması gereken de bu. Güzel toparlanmaya başladı. Al- alacağımıza inanıyorum ben.
İnşallah. Parlak kal. Hayır hayır ya. İlk yarı iki sıfır önde kapatmıştık. Şu anda durumu iki iki yaptık. Mehmet Sait'in iki golüyle kale ortada. Oo, bravo Eren! Harika bir kurtarış. doksandan topu çıkardı. He, hadi Mehmet Sait al şunu! Şunu gol! Gol gol gol! Mehmet Sait Mehmet'i getirdi. Mehmet Sait! Mehmet Sait işte bu! İşte bu, geri döndük. Geri döndük, bravo! Geri döndük, geri döndük. Harikasın be! Harikasın! Bravo!
Hadi Tuzluca! Hadi Tuzluca!
Bir korner kullanacağız. Yine Ali Eren, bravo.
Bravo oğlum! Hadi Hakan!
Şimdi Hakan'la çıkıyoruz. Galibiyet arıyoruz. Playoff'un ilk karşılaşması. Haydi ters bir top atarsak. Şimdi Fatih'e top. Sağ tarafa doğru. Mehmet Sait içeride boş, ver Mehmet Sait'e.
Ver tutar!
İçeriye.